Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Buğra Sarı. SolidWorks üzerinden şu parçanın draftını hazırladım. Şu an tekrar sizin için hazırlayacağım. Detay görünüşler, toleranslar vesaire nasıl eklediğimiz konusunda, draft modülünü nasıl kullanacağımız konusunda bir video olacak. Bu hazırladığımı iyileştirerek devam edeceğiz diyelim. Modeli GrabCAD üzerine indirdim bu video için. SolidWorks'e geçiyorum. Daha önce hazırladığım sayfa burada. Bundan çıkmak yerine şöyle bir farklı kaydedelim. Kopya olarak kaydedelim. 1 diyorum. Bunu kapatabilirim artık. Bunu da kapatıyorum. Kaydetme dedim. Open. Aç diyelim. Bir numaralı parça. Parçamız bu şekilde. Şurada bir detay var iç tarafta. Radius var mı? Pah var şu kısımda. Böyle yaydan oluşan, yaylar boyunca giden bir parça. Şuraya geliyorum. Parça montajından teknik resim oluştur diyorum. Antet için tek yazın antetlerini indirmiştim ben. Tek yazın sitesinden siz de alabilirsiniz. A3 boyutunda bir çizim yapmak istiyorum. Landscape yatay pozisyonda. Tamam diyorum. Ve antetim geliyor. Antetten sonra paletten görüntüleri almaya başlayacağım. Önce şu görüntüyü koymak istiyorum. Daha sonrasında bu görüntünün kesitleriyle devam edeceğim. ESC'ye basıyorum. Çalışma sayfasının ölçeğiyle ilgili düzenlemeyi en son yapalım. Şöyle kesit görünümüne geçtim. Önce dikey kesit almak istiyorum. Şu şekilde A kesiti, bir de aşağı yönde bir kesit almak istiyorum. Tekrar modelime geçeceğim. Şöyle bakıyorum. Shift, pardon, CTRL Tab tuşuyla sekmeler arasında geçiş yapıyorum. İzometrik görünüş koymak istiyorum. İzometrik görünüşte bakıyorum. Dairenin yükseltili tarafı görünüyor ön tarafta.
Bir de şöyle almak istiyorum şu görüntüyü. Tekrar palete giriyorum. Geçerli diyorum ama yanlış görüntü geliyor. Siliyorum. Bir güncellemek istiyorum. Şuradan tekrar güncelliyorum. Geçerli görüntünün gelmesi için geçerli görüntüyü de bu şekilde alıyorum. Şimdi ölçeğimizi değiştirelim. Tabii ayarlar kısmı açılırsa şuradan tıklayalım. Tüm parçaları seçeceğim. Özel ölçek kullan diyorum. 1/2 ölçeğinde deneyelim. Güzel. 1/2 ölçeğinde çalışabiliriz. Şu görünüşleri şu şekilde yan yana koyalım. Birazdan sığmayacak gerçi ama şu şekilde bırakalım izometrik görünüşleri. Kesitlerimiz de burada kalsın. Detaylandırma kısmına geçiyorum. Akıllı ölçülendirme komutunu açıyorum ama açmadan önce renk kartelasından ölçülendirme renklerinin siyah çıkması için bunu seçiyorum. İlk olarak çapı verdim. Şuradaki radyusu vermek istiyorum. Şuradaki radyusu vermemde fayda olacaktır. Şu mesafe ile şu mesafeyi vermek istiyorum merkezler arasında. Ve dıştan dışa tüm ölçüyü vermek istiyorum. İstesem şuradan da verebilirim. Ama dairesel kısımda nasıl dıştan dışa ölçü tutacağımızı göstermek için Shift'e basılı tutuyorum sol tarafta. Klavyenin sol tarafında. İkisini de tutuyorum, iki yayı da ve bırakıyorum. Böylece dıştan dış ölçümü almış oluyor. En dışından, yani dairenin en dışından alıyor. Çap bilgilerini burada göstermeyeceğim. Şu görünüşte göstermek istiyorum. Ama şuraya da merkez çizgilerinin atamasını yapalım. Merkez çizgilerimiz olsun. Akıllı ölçülendirmeyi yine alıyorum. Şu bölgenin çapı, şurayı da burada verebilirim. 102. Şu bölgeyi vermeme gerek var mı? Yok. Çünkü bu tarafta vermiştik zaten. Tekrar akıllı ölçülendirmeyi açıyorum. Şu iç taraftaki 2,5 milimetre çapında bir daire var. Onun çapını vermek istiyorum. 85. Şu dış yüzeydeki. Buradaki çapların hepsinin birbirinden farklı olması güzel. Daha fazla detay ekleyebilmemiz için. Şurada bir şey ölçüsü vermek istiyorum. Burada da verebilirim istersem. Yani buradan vermek istersem şöyle. Pardon.
Şu 30 ölçüsünü vermek istiyorum ama bu görünüşte olsun. Şu şekilde bunu da buraya bırakıyorum. Bakıyorum burada başka vermediğim çap ölçüsü var mı diye. Şimdilik şu ölçü var mı? 102. Şu aradaki ölçüyü de eklemem lazım. Şu ölçüyü de alıyorum. 90. Bunu da ekledim. Daha sonrasında şurada da artık uzunluk ölçülerini koyacağım. Şuna bakıyorum. 8 milimetre. Burası 25. Şu bölge 25. Şöyle bırakıyorum. Düzenlemesini yapacağız tekrar. Burası simetrik mi bakıyorum. Simetrik ama şu iç taraftaki ölçüler farklı. 32. Şu ara kısım. Şuralarda pah olduğu için oradaki ölçünün tamamı olarak alacağım. Pah ölçülerini tamamladığımız zaman zaten sıkıntı olmayacak. Pahın bu taraftan gelirken bittiği noktayı tutuyorum. Ve bu tarafta en üst noktadan bir ölçü alıyorum. 20 milimetre. Şimdi genel ölçülerin hepsini vermiş oldum. Bir de detay görüntülerini eklemem gerekiyor. Teknik resme giriyorum tekrar. Detay görüntüye tıklıyorum. Şu bölgedeki pahların ikisi birbirinden farklı ölçüler olduğu için ayrı bir noktada göstermek istiyorum. Bu detay verme sebebimiz de nedir? Resimde çok küçük görünen bölgeyi daha büyük bir ölçekte koyarak üretici kişiyi ya da mühendisi o ölçüyü görmesini sağlamak ve detayı kaçırmamasını sağlamak buradaki amaç. Şuradan uzunluk ölçüsü olarak gideceğim. Şu bölgeyi almak istiyorum. Komutu açıp kapattık. 1,5 milimetre şu alt tarafta okun çıkmaması beni rahatsız etti. Şu şekilde yine alamıyorum. O zaman ne yapacağım? Yatay ölçümlendirme diyeceğim. Eğriyi tutacağım. Şuradan da alayım girmişken. Dikey ölçülendirme diyeceğim. Yine eğriyi tutacağım. Şu şekilde eklemiş olacağım. Buradaki radyusları eklemiş, pahları eklemiş olduk. Şu ara mesafeyi de gösterelim. Şöyle koyarsak daha sonra çekeriz içeri doğru. Okey. Daha sonrasında şurada bir pah var. Onu da ayrı bir detay görünüş olarak ekleyelim. Normalde burada da gösterebilirim ama sayfanın da tamamen dolu olmasını istiyorum. Bir uyum olmasını istiyorum teknik resim içerisinde. Tekrar detay görünüşü alıyorum şu bölgeden.
Şöyle bırakıyorum. Tekrar ölçeklendirmem gerekiyor. Buna da 5/1 diyelim. Büyük bir görüntü olması açısından. Daha sonrasında akıllı ölçülendirmenin içerisinde pah ölçümlendirmesine tıklıyorum. Pardon. Şöyle. Buna tıklıyorum ve şu yüzeye tıklıyorum. Bu bölgedeki pah ölçüsü 1 milimetre çarpı 45 derece olarak çıkıyor. Draft'ta galiba 8 almıştım şurada. Evet. Çünkü burada şu yüzeyi göstermiş. Yani nasıl anlatayım? Aslında şu uzunluktan bana bir draft ölçüsü sağlamış. Şöyle pah ölçüsü sağlamış. Tekrar bu renk, bunun da rengini siyah yapalım. Şimdi küsuratları ve toleransı halledelim. Şu şekilde ölçülerimi seçiyorum. Bunu isterseniz birazdan göstereceğim. Ayarlar kısmında doğrudan tanımlı olarak da yapabilirsiniz. Ama ben tornavida parçalarla çok fazla çalışmıyorum. Yani dairesel parçalarla çok fazla çalışmıyorum. O yüzden tanımlama ihtiyacı duymuyorum. Şöyle hepsini seçtim verdiğim ölçülerin. Şuraya geliyorum. Bu virgülden sonra küsuratı gösteriyor. Sadece toleransın olmasını istiyorum. Şöyle hiçbir dersem hepsi gitti. Tolerans duyarlılığı bakıyorum. Çift taraflı diyoruz. 0.5 milimetre yine yuvarladı. Şuradan düzelteceğiz şimdi. Nominal ile aynı değil. 0.5 olmasını istiyorum. Bu genel bir tolerans ölçüsü olarak koydum bu arada. Normal şartlarda böyle koymazsınız. Önemli olan bölgeyi daireselliğinin ya da bunun içine bir mil geçiyorsa ya da şu bölgede bir cıvata geçişi varsa bu çaplar doğrultusunda yaparsınız. Şunun ben radyus olmasını istiyordum ki şu mod diyamı siliyorum. Gerçi 60 görünecek. Tekrar ölçüyü yazmam gerekecek. Tekrar akıllı ölçülendirmeyi aldım. Pardon. Şu bölge R30 çift taraflı dedim. 0.5 0.5 şöyle nokta 1 diyelim. Şöyle nokta 1 diyelim. Aslında şu hiçbiri, diğeri nokta 1. Okey.
Daha sonrasında bakıyorum iç içe geçmiş ölçüleri kurtarmam lazım. Şöyle detayın dışına taşabilirim, sorun olmaz. Detayın içinde kalmak zorunda değilsiniz. Şu ölçü 2,5 olduğu için bunun küsuratını geri açmam gerekiyor. Çünkü basit bir ölçü aslında tolerans içerisinde kalıyor ama 3,5'a da gitmesini istemem. Şu bölgeye bakıyorum. 2, 3, 1, tamam. Şimdi şöyle alalım. Bunu bu taraftan gösterelim. Bunu bu taraftan gösterelim. Şu 5 arada görünsün. Bunu yakınına alalım. Şu şekilde bunu görüntüyü de oluşturalım. Şu B görüntüsünün D olmasını istemiyorum. AB olarak oluşmasını istiyorum. Detay B, detay A. Evet. Şu görüntülerin görüntü tarzını kenarlı yapalım şu şekilde. Bu elzem değildir. Normalde siyah beyaz olsa da olur çizgiler halinde. Eksik bıraktığımız ölçü var mı diye sürekli kontrol ediyorum. Nerede bir eksiklik olabilir diye. Mutlaka karşıma çıkacaktır ben bu videoyu hazırlarken. Buraya niye ölçü vermedim diye. Bakıyorum ve hazır gibi. Daha sonrasında kaydet diyorum. Masaüstü içerisine drawing olarak önce kaydediyorum. Daha sonrasında farklı kaydet. Yine masa üstüne Acrobat Reader modelinde kaydediyorum. İstersen bunu artık dwg dxf formatına kaydedip AutoCAD ortamına ya da ProCAD ortamına da çekebilirim. Ama şu anda ben PDF olarak görmek istiyorum. Bu bir numaralı parça şu an ölçülerimin olduğu üretilebilecek bir durumda. Normal şartlarda materyal tanımlaması da yapmamız gerekir. Hangi malzemeyle kullanıldığını göster, üretilmesi gerektiğini, ekstra yüzey işlemleri, bunda bir yüzey işlemesi yapılacaksa taşlama işlemleri, imalat adımları vesaire göstermemiz gerekir. Şunları da kırmızı yapalım. Diğerleri de kırmızı yapmıştım. Tekrar kaydediyorum. Farklı kaydet deyip masa üstüne Adobe dosyası olarak bir saniye yanlış kaydettik. Farklı kaydet. Masaüstü. Evet. Photoshop dosyası olarak kaydetmişim az önce. Son hali bu şekilde parçamız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.